Beşiktaş'ın bugün altyapısından yetiştirmiş olduğu beş oyuncu vardı. dört ilk on bir, bir de Devrim Şahin girdi. Ee, kimler bunlar? Demir Ege, Kartal, Ersin, Rıdvan. Sonradan da şimdi Temi Abraham sakatlandı değil mi? İlk yarının sonuna doğru.
Hı hı.
Yerine kim girdi?
Devrim.
Devrim.
Ya şaka gibi ya. Koskocaman Beşiktaş. Ki Temi zaten sak...
Ama yerine Rashica çekildiği için oraya bir oyuncu.
Ya abi başka var mı ki kenarda?
Elinde
Başka oyuncu yoktu
Yani
imkan
ki, onu söylüyor.
çek, çeksen ne olur, çekmesen ne olur?
yok zaten. Ha bu arada kenarda duruyor. Rafa Silva oturuyor yedek kulübesinde.
Santrafor yok kulübede.
Eli, eli cebinde geziyor. Şimdi e, kenar felaket Beşiktaş'ın bence. Kenarda oyuncu yok. Sonradan giren oyunculara bakın.
Çok sevdiğin Svensson var. Ee, onun sonrasında Necip Uysal var.
Çok severim. Şimdi bak.
Jurasek var.
Sevgili Doğan Öncel.
Oyuna girmeyenler için söylüyorum.
Uduokhai.
Sevgili Doğan Öncel. Geçen hafta
Uduokhai vardı.
Uduokhai var.
geçen hafta e, hangi maçtı ya? Gaziantep maçı mıydı?
Gaziantep iki iki bir önceki haftaydı değil mi?
E, bu sol bekte Emirhan Topçu'yu oynattığımız maç.
iki iki.
Şimdi bakın. Sizin şey var. E, Rıdvan var sol bekiniz.
Hı hı.
Değil mi?
Geçen hafta Trabzon'daydınız.
Trabzon maçı pardon. Trabzon maçında sol bekiniz Rıdvan var. Jurasek var. Değil mi?
Emirhan.
İki tane sol bekini oynatmıyorsun. Sol stoperi Emirhan Topçu'yu oynatıyorsun. Bak Beşiktaş'ın geçen hafta programda konuştuğumuz şey vardı ya bizim.
Devşirme harekatı diyorsun.
Hani Beşiktaş'ın beş tane sağ bek ve sol beki var ama sıfır tane demiştik ya. Şimdi ben Sergen Hocam'a şunu sormak istiyorum. Merak ediyorum. Gökhan'ı kim aldırdı? Beşiktaş'a sağ bek. Hani geçen hafta da Kayserispor Başkanımız bağlandı ya. O benim ne demek istediğimi çok iyi anladığını söyledi zaten Sayın Başkan. Ben başka bir şeyden bahsediyordum ama düzeltme olsun, insanlar yanlış anlaşılmasın diye ekrana bağlandı. Şimdi Gökhan'ı kim aldırdı? Tamamen Sergen Hoca'nın tasarrufunda mı? Eğer ki Sergen Hoca aldırdıysa Gökhan'ı, bugün neden Gökhan yok da Taylan Bulut oynadı? Yetersiz miydi Gökhan? Sakat mıydı? Gökhan yedekler arasında var mıydı bugün?
Sonradan oyuna girdi.
Sonradan oynadı.
Yani demek ki vardı değil mi?
doksanda girdi oyuna.
Sonradan da oyuna girdi.
Ya esame listesine yazılan bir oyuncu öyle veya böyle oynar demektir.
Aynen bak. Demek ki Sergen Hocam transfer ettirdiği Gökhan'ı zaten iki maçtır gol yediriyordu bireysel hatalardan dolayı. Yetersiz buldu ki beğenmediği Taylan'a döndü. Bak
Ama oyuncunun formsuz dönemler olur. Gökhan'ı formsuz buldu. Ben Tayland'a bu kadar para vermiş, yatırım yapılmış.
Tıpkı Emirhan gibi de olabilir.
Genç bir oyuncu. Onu
O
abi
yani
da.
bu ilk yarının
aldığım bir oyuncu otuz dört hafta Gökhan oynayacak diye bir kaydı yok ki.
ilk yarının Son maçıydı bu. Salı günü de derbi maçımız var. Onu da konuşuruz zaten. Kupa maçımız var. İlk yarının son maçına kadar senin altı milyon euro yatırım yapmış olduğun genç bir oyuncuyu görmezden gelmen yanlış. Onu söyleyeyim. Bakın bugün ilk on birde e, çok uzun süredir oynamayan Taylan vardı.
İşte şimdi gördü bu sefer.
İstikrar, bir türlü istikrarlı bir şekilde oynamayan Rıdvan vardı. E, Jalo vardı. Demir Ege, Kartal. Bugüne kadar neredeyse hiç faydalanmadık bunlardan biz. Ama evet.
Peki sana Bülent Uslu şu soruyu sorsam. Bunlar niye oynamıyor diye herkes sorduğu için Sergen Hocam inadına böyle bir kadro çıkarmıştır der misin?
Ya şimdi bakın sevgili Doğan Öncel, burası Beşiktaş. Birilerinin kaprisi, birilerinin egosu, birilerinin işte inatlaşmasıyla falan bu olmaz.
Ya bu sosyal medya eleştirisine göre kurulan bir kadro mudur o zaman?
Ya hayır, mecburi bir kadro.
Ya da öyle söyleyeyim.
Kenardan kimi koyacaksın ki? Orta sahayı bana söyler. Hücum hattında sizin kim var? Yani Rashica, Tammy Abraham, Çerni, hadi Orkun'u da katalım. Bunun haricinde sizin hücum hattında kenarda dahil olmak üzere oynatabileceğiniz kim var? Ya bakın çok enteresan bir şey bak. Sen izledin mi maçı Ahmet Ercan'ı?
Evet. Çok zevksiz bir maçtı ama çok sıkıldım.
İzledim. Ömer Faruk abi bak ikinize ben bir soru soracağım. Doğan Öncel. Beşiktaş'ın formasıyla Rizespor'un formasını değiştirin. Bir tek Orkun'u hariç tutuyorum. Hangisinin Beşiktaş, hangisinin Rize olduğunu anlayabilecek misiniz? Ya bugün Beşiktaş'ın sahaya çıkan kadrosu, tabii eksikler var. Ndidi, El Bilal Afrika Kupası'nda. Efendim Cengiz sakat. Şeylerimiz var, eksiklerimiz var. Okey.
Jota Silva yok.
Ama e, Jota sakat. Ama bu kadar kadronun geriye gitmesi kabul edilemez. Bak bir daha söylüyorum. Geçen sene ki kadro korunmuş olsa bugün ben Allah aşkına bizi izleyenlere soruyorum ya. Tammy Abraham mı? Yani kırk elli milyon euro yatırım yaptığımız, on beş milyon euro bonservis bedeli ödediğimiz, e, işte maaşları falan ortada kırk elli milyon euro Beşiktaş'a yükümlülük, borç yükü olan bir Tammy Abraham mı? Yoksa parasının yarısını ödeyip gönderdiğimiz Immobile mi? Ya Immobile bundan daha kötü olamazdı. Beğenmediğimiz Immobile ha, yanlış anlamayın. Immobile'yi çok eleştirdik biz. Şimdi Immobile'yi aradığımız için söylemiyorum bunu. Ya geçen sene sevgili Doğan Öncel, Immobile, Masuaku, Rafa Silva. Şimdi Rafa Silva'yı yerden yere vuruyoruz. Zaten hain ilan ettik zaten onu. E geçen sene hiç maç kaçırmışlığı var mıydı Rafa'nın?
Yok.
Nasıl bu hale getirdik? Orayı bir sorgulamamız lazım.
Hatta Süper Lig'de en fazla darbe alan ve hala da sakatlanmayan oyuncu olarak da ön plandaydı yani.
Yani şimdi o, o Rafa Silva'dan şimdi eli cebinde, maçtan önce ısınma yaparken eli cebinde çok son derece saygısızca, tırnak içerisinde söylüyorum, terbiyesizce yani. O, bu kabul edilemez. Yani sen e, paranı alıyorsun kardeşim.
Tamam mı? altı milyon he?
İhanet değil mi bu? Bu ihanet değil mi?
İhanet. altı milyon on milyon alıyorsun. Birilerine kızmışsın. Hocaya kızmışsın. Başkana kızmışsın. Başkan sana söz vermiş, sözünü yerine getirmemiş. Hoca sana işte e, laflar söyletmiş kendi basın mensuplarına bilmem bir şey.
Ama çıkarsın topunu oynarsın yani değil mi?
Katılıyorum. Çıkarsın, oynarsın, cevabını tıpkı Konya deplasmanındaki gibi hat-trick yaparak cevap verirsin. Veya Kayseri hangi maçtı?
Aynen öyle.
Ya, karıştırabilirim.
Ama ben bunu söylediğim zaman Bülent kızıyordunuz. İlk başta ben söyledim.
Hat-trick, hat-trick yaparak. Ama yani şu bugünkü gelinen durum artık iş.
Futbolcuya dayalı bir düzen olmamalı.
Bak bu Rafa'nın yapmış, benim anlatmak istediğim şey şu. Rafa'nın yapmış olduğu şey Sergen Hoca'nın veyahut da Sayın Serdar Adalı'nın hatalarını da örtmesin. İş buraya gelmemesi gerekiyordu. Şimdi ben söylüyorum, soruyorum sevgili Doğan Öncel. Geçen seneki Rafa, Gedson, Masuaku, Immobile, Muçi beş tane oyuncu şu, şu kadroya koy. Geçen sene biz Fenerbahçe'yi içeride dışarıda yendik. Galatasaray'ı üç maçın ikisinde yendik. Bir tanesi beş sıfır, bir tanesi Arda kardeşler kurtardı yenildiğimiz maçta. E, Atletik Bilbao'yu yeniyorsun, Lyon'u yeniyorsun, büyük maçları kazanmışsın. Orada başka sorunlarımız vardı bizim. İç karışıklık. Ee, ama bugün baktığımız zaman bizim kadromuz çok gerilemiş. Şimdi nereye bağlamak istiyorum? Ben basın toplantısına katıldım. Önce şeyi söyleyeyim. Hani Recep Hoca'ya sorduğum soruyu söyleyeyim. yetmiş beşinci dakikada Recep Uçar üç oyuncu değişikliği birden yaptı. Dedim ki Recep, e, Sayın Recep Hocam, siz bu üç oyuncu değişikliğini maç öncesi planlayarak mı yaptınız? Yani Beşiktaş'ın ikinci yarıda oyundan düşeceğini planlayarak mı yaptınız? Yoksa maçın sonucuna göre spontane gelişerek mi bu e, değişiklikleri yaptınız? O da anlattı uzun uzun. Yani maç içerisinde bizim A planımız var, B planımız var, C planı falan. Recep Hoca'ya çok saygı duyuyorum. Yani e, Konya'dan ayrıldı, gönderildi veya istifa etmek zorunda kaldı.
Ki böyle büyük maçlarda İlhan Palut yönetimindeki Çaykur Rize biliyorsun farklı mağlubiyetler almasıyla ön plana çıkıyordu ve Recep Hoca'nın gelişiyle de biraz toparlanmış daha diri bir Rize.
En az beş yiyordu. Be, ya beş atıyor ya beş yiyor. Şimdi e, tamam.
Bir de Recep Hoca Konya'dan ayrıldı.
Pardon.
Konya altı maçtır kazanamıyor.
Evet, bir de o istatistik var burada Ömür
Rize
Tamam ben söyleyecektim.
abinin de.
Beşiktaş'tan daha organizeydi, onu söyleyeyim size.
Kesinlikle öyle.
Şimdi Rize bizim de direkten dönen
E, maçın yıldızı Ersin.
Evet.
e, direkten dönen topumuz vardı. Rize'nin de direkten dönen topu var ama yani Recep Hoca şunu da söyledi. E, yani bizim kalecimizin çok zorlandığı iki üç tane pozisyon olmadı dedi yani mesela. Doğru mu?